Şimdi otuz Haziran. Herkesin, C H P'de herkesin gözü otuz Haziran'a yönelmiş. Niye? Adları gibi eminler ki o kurultayda bir şaibe var. Bak ben şunu söyleyebilirim. Adım kadar eminim ki o kurultayda bir şaibe var. Nereden eminim? Delegeler söylüyor. Yani ben yargıç değilim, hakim değilim.
Yok, ben de eminim, sadece mahkeme yeterli delil bulacak mı, ispatlanabilecek mi ona bakıyoruz.
Ona bakacağız. Yani ona bakacağız.
İspatlanabilecek mi ona bakıyoruz. Yani. <laughs> İspatlanamazsa olmayacak.
Yoksa delegenin kendisi çıkıp diyor ki bizi aldılar pavyona götürdüler, yedirdiler, içirdiler, rakkaseler.
Evet, konu
Çıkışta da cebimize bin dolar, bin beş yüz dolar koydular. Öteki diyor ki bana e, gıda kartı verdiler. Beriki diyor ki ihale aldım. Bir başkası diyor ki altı yüz bin lira aldım. Öbürü diyor ki e, iş belediyeli, e, C H P'li belediyelere e, işçi yerleştirdim, adam yerleştirdim falan. Kendileri söylüyor. Kendileri söylüyor. İlçe başkanı söylüyor, işte eski gençlik kolları başkanı söylüyor, o söylüyor, bu söylüyor. Dolayısıyla eminim. Kendileri de emin. Ve buradan bir çıkış yolu arıyorlar. Bu çıkış yolu yok. İki, şundan da eminler. Ben yargıç değilim, hakim değilim, savcı değilim. Ama Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluk, usulsüzlük, irtikap, rüşvet, bu, bu tür suçları işlediğine dair ben eminim, şüphem yok. Nereden eminim? Benimle alakası yok arkadaş. Yanındaki adamlar itiraf ettiler. Birinci adamı, ikinci adamı, üçüncü adamı, dördüncü adamı, beşinci adamı itiraf etti. Birinci adamın birinci adamı itiraf etti. İkinci adamın ikinci adamı, üçüncü adamın birinci adamı. Onun müteahhiti, onun sıvacısı, onun bilmem nesi itiraf etti. Ben, ben bir şey demedim. Şimdi adam diyor ki biz bu örgüt lideri Ekrem İmamoğlu olan bu örgüt rüşvet aldık, rüşvet verdik, orada şunu yaptık, burada bunu yaptık diyor. Şimdi bana şu yakışır mı? Yok yok yapmadınız, siz yanlış biliyorsunuz mu diyeceğim. Böyle mi diyeceğim?
Onlardan daha mı?
Yok, masumiyet karinesi esastır diyeceğiz.
Masumiyet karinesi esas. Kime karşı diyeceğim?
Hayır hayır, sen senin sana karşı da masumiyet karinesi. Adam itiraf ediyor.
Evet, bana karşı da. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun cezaevinden çıkamayacağını da, yani orada uzun süre çıkamayacağını da kendileri biliyor. Ben de biliyorum, eminim. Nereden biliyorum? Hasan Öztürk. İmamoğlu kendisi söyledi.
Beni betona gö- gö- gömecekler, gö- gömmek istiyorlar dedi.
Beni betona...
Kime dedi? Tayyip Erdoğan'a demedi. Yargıya demedi. Mahkemeye demedi. C H P'lilere dedi.
Evet, Kemal Kılıçdaroğlu.
İntikamını nasıl aldılar?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Tunç Soyer'i içeri koyarak. Kim yaptı bunu?
Cemil Tugay.
Cemil Tugay kim?
İmamoğlu'nun adamı.
İmamoğlu <laughs> kimin adamı demiyoruz artık.
Daha kaçtı, daha nerede yandı, bitti, kül oldu.
Daha kaç.
Şimdi
Ya bak bütün bunlar bir şeyi gösteriyor.
Ya abicim.
Şu anda Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu, Ahmet Mehmetoğlu, Veli Hasanoğlu bir Cumhuriyet Halk Partili'nin kamuoyunda serdettiği hiçbir hareket kamuoyuna yönelik değil, parti içi mücadeleye yöneliktir.
evet.
Bütün hareketler ama.
Şimdi her şey bir tablo bu. Bu tablodan bir çıkış yolu gerekiyor. Çünkü taban artık ne mitinge gidiyor, ne imza kampanyasına katılıyor. Teşkilatlar imza standları açmıyor. Bak.
E, o mesela imza değil mi? Yani imzayı toplayıp
Tabii.
Ya bizi bizi dövüyorlardı abi on beş milyon elli milyon diye böyle.
Yok öyle bir şey.
Yok diyorduk. Abi bizi dövdüler ya.
Kadıköy'de, Kadıköy'de günlerce, tabii Kadıköy'de günlerce stand açılmıyor.
ağ, ağlayamadık bile dayak yedikten sonra.
Bu olay oluyor. Sonra birilerini götürüyorlar. Mitinge insanlar gitmek istemiyor. Murat Ongun üç yüz bin lira beş yüz bin lira kira verecek. E ben gidip dayak mı yiyeyim orada, gaz mı yiyeyim diyor.
Doğru.
Ama intikamı nasıl aldılar?
Ne yapayım ben diyor.
Kılıçdaroğlu'nun daireyi kırk üç milyona şeye koyarak.
Daire tabii. Tabii. Şimdi e, bu tablonun içinden çıkmak, kendi tabanını konsolide etmek için bir plan yapıldı. Bu plan şeytani bir plan ve bunun arkasında iddia ediyorum, ispatlayamam ama iddia ediyorum, bir yabancı gizli servis parmağı var. Ve bu yabancı gizli servis parmağına baktığımız zaman, yapılan işe baktığımız zaman Mossad'a çok benziyor.
Nasıl yani?
İngiltere'nin neydi? M I altı
Six.
M altı.
ona çok benziyor. Ne, nasıl benziyor diyeceksiniz şimdi. Söyleyeceğim.
Ben sordum, sordum.
otuz Haziran'dan dört gün önceye gidelim. yirmi altı Haziran. Bir Leman isimli bir paçavra şöyle bir karikatürle topa giriyor. Sessiz sedasız. Bir iki gün görülmüyor bu. Verseniz arkadaşlar beni.
Gösteremiyor arkadaşlar.
Versenize. Heh. Bir iki gün fark edilmiyor bu. Yani kim Leman okuyor da gidecek bunu görecek? Bir dakika ya diyorlar. Fark ettiriyorlar. Tamam mı?
O, o da ilginç, evet.
Tamam mı? Fark ettiriyorlar. Diyorlar ki bak Leman böyle Hazreti Peygamber'i resmetti, çizdi. Siz niye gıkınızı çıkarmıyorsunuz? Peygamberinizi niye savunmuyorsunuz? Dediler el altından.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.